Bu bir bilgi serumu. Zihnine girecek. Gerçeği hayalin arasından alacak ve sana enjekte edecek. Hazırsan başlıyoruz.
Sen bu hayatı seçmedin. Doğduğunda kim olacağına sen karar vermedin. Sana bir isim verdiler. Bir dil, bir inanç, bir bayrak ve sonra dediler ki, şimdi seçim senin ama seçenekleri onlar belirledi. Sana bir dünya verdiler ama o dünyanın sınırlarını, kurallarını, kurucularını çoktan yazmışlardı. Sen sadece oyuncu olarak sahneye çıktın ve ilk repliğin bile yazılmıştı. Okul, iş, kariyer, başarı hepsini sana hazır verdiler. Dediler ki, iyi bir diploma, iyi bir iş, iyi bir ev ve iyi bir ölüm. Sadece seninmiş gibi davran dediler. Ve sen başlamadan başlamış bir hayatın içine atıldın. Sistemin sana sunduğu bu senaryoda her şeyin merkezi paraydı. Başka bir şey düşünemez hale geldin. Sabah gözünü açtığında ilk düşündüğün şey neydi? Geç kaldım mı? Faturaları ödedim mi? Ne kadar kaldı hesabımda? Kimin umurunda, senin mi? Yoksa o rakamların mı? Sana bir sır vereyim. Cüzdanındaki şey para değil. O sadece bir fikir. Değeri yok, ağırlığı yok, karşılığı yok. Sadece hepimiz aynı yalanı kabul ettiğimiz için işe yarıyor. Biri bir kağıt parçasının üstüne 100 yazdı ve dedi ki, bu 100 birimlik değerdir. Kimse sorgulamadı. İnsanlar o yüzle yemek aldı, araba aldı, hayal sattı, can sattı. Eskiden paranın karşılığı vardı, topraktı, altındı, ağırlığı vardı, ışığı vardı. Ama sonra bir sabah birileri bir masada oturdu ve dedi ki, bu kağıt da altın gibi davransın. Ve biz kabul ettik. Hiç sorgulamadık. Kimin altını bu, kimin yetkisiyle dağıtılıyor? Bu sistem kimin yararına kuruldu? Ve sonra altın gitti. Yerine ekranlar geldi, dijital rakamlar geldi. Sadece sana ait olan ne kaldı? Senin paran yok, senin sadece iznin var, harcama izni, yaşama izni, borçlanma izni ve bu izinler sana ait değil, veriliyor ve istenirse geri alınabiliyor. Sistemin seni sistemle bağladığı zincir para adını aldı. Ama zincir hala zincir, sana zenginliği satıyorlar ama özgürlüğü değil. İstediğin şeyi alabileceğini söylüyorlar ama neyi isteyeceğini de onlar seçiyor. Ve en karanlık tarafı şu, sen bunun farkındasın.
Ama o kadar derindesin ki farkında olduğunu da unutturdular sana. Şimdi seni durduran şey paranın yokluğu değil, paraya olan inancın fazlalığı. Ve işin aslı şu, o inanç kırılırsa bir şey olmaz çünkü sen zaten paradan önce de vardın. Ve belki de gerçek olan tek şey, parayı kaybettikten sonra hatırlayacakların. Para gerçek değil ama sen hala gerçek olabilirsin. Yeter ki hatırla, o kağıdın değil, senin değerin var. Sen bu hayatı seçmedin ama artık seçebilirsin. Sistemin yazdığı senaryoyu mu oynayacaksın? Yoksa kendi değerini kendin mi yazacaksın?
Şimdi bildin. Ama bu sadece bir dozdur. Bir sonraki daha derine inecek. Hazır mısın?